Programlarınıza baktım. Ee, çok düşük bütçelerle oraya gelip e, çalışarak aynı zamanda hem oradaki yaşam giderlerini karşılayıp hem size yine okulun bedelini ödeyebilir noktaya geliyor. Cebinde de parası kalıyor gibi bir hesap çıktı. O çok şaşırttı ve cezbetti açıkçası.
Evet, evet. Evet.
Ee, biraz onun için de bilgi vermenizi rica ediyor olacağım.
Yani tabii şimdi programlara baktığımız zaman burası belki de işin en can alıcı yeri, yani program ücretleri. Ben tabii eğitim kanadını daha ayrıntılı anlatırım ilgilenen arkadaşlar olursa, özellikle hangi alanla ilgileniyorlarsa, ama yani ilk başta tabii konuşulması gereken durumlardan bir tanesi bazen ücretleri olabiliyor programların.
Tabii.
Şimdi şuradan başlamam lazım. Kanada devleti yaklaşık dört aydır göçmen alamıyor. Göçmen alamaması aynı şekilde tabii öğrenci de alamıyor. E, belli başlı sıkıntıları neden oldu ve bu okullara yansıdı. Okullara burs vermeleri gerektiğiyle ilgili bir durum e, söz konusu oldu. Burs vermelerini söyledi. E, normalde Toronto School of Management'ın fiyatları normal ücret kısmında görülebilir. Bu noktada biz belli başlı burslar verdik ki öğrencilere, öğrenciler kendi kariyerlerini durdurmasınlar ve maddi olarak zorlanan öğrenciler, fiyat farkından etkilenen öğrenciler, e, Kanada doları, Türk lirası farkından etkilenen kişiler e, bu burslardan faydalanabilsin. Şimdi şöyle bir gözlem yapalım. altmış altı haftalık bir işletme e, programının e, yirmi dört haftası akademik eğitimden oluşuyor. yirmi dört haftası staj eğitiminden oluşuyor ve on sekiz haftası tatil süresi. Akademik eğitim sırasında, yani derse gidip geldikleri süre boyunca öğrenci arkadaşlarım e, yarı zamanlı çalışabiliyorlar. Haftada yirmi saat çalışma izinleri oluyor. Staj süresinde tam zamanlı çalışma izinleri oluyor. Ve tatil süresinde de yine tam zamanlı çalışma izinleri oluyor. Ondan biraz sonra bahsedeceğim. Yani yasal çalışma süresinin Ontario eyaletindeki minimum saatlik on dört dolarla çarpılmasından elde edilen sonucu göstereceğim. Ama program fiyatları burada göründüğü şekilde e, diyebilirim. İngilizce beklentilerini de yanlarına yazdım. İşletme yönetimi programı ikinci sıradaki program yüz dokuz hafta ve e, kırk sekiz haftalık bir akademik eğitime sahip. Diğerinin iki katı kadar. Bu noktada şunu da eklemem lazım Gülten Hanım. Bu akademik eğitim bizde bir dönem on iki ders al, işte bir işte bir akademik dönem on iki hafta, ikincisi diğer on iki hafta şeklinde sürmüyor. Biz burada öğrencilerin e, feedbacklerini, öğrencilerden aldığımız geri bildirimlerden şöyle bir sonuç çıkardık. Öğrenci aynı anda birçok derse girdiği zaman e, koordinasyon problemi yaşıyor. Biz de öğrencilerin derslere teker teker girmelerini sağladık.